Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Ra'd suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimeye geldik. Şimdi yirminci ayet-i kerimeden itibaren Mevlamız Allah'a verdikleri sözde dururlar dedi ve Allah'a verdikleri sözde duranlar kimlerdir? Bunları anlattı. Burada sekiz grup insandan bahsedildi. sekiz grup insan. Mesela Mü'minün suresinin başında işte on grup insandan bahsediliyor. Felaha erişen diye orada. Ee, burada ise sekiz grup insandan bahsediliyor. Ee, tabii hepsi Mevlam nasip eylesin. Yani hepsiyle ahlaklanmayı, hepsini yapabilmeyi. Şimdi burada Rabbimiz yirmi ikinci ayet-i kerimenin sonunda, önceki derslerimizde anlattık zaten. Ülaike işte onlar, lehum onlar için vardır, ne vardır? Ukubeddar, dünya hayatının en güzel sonu onlar için vardır. Böyle mana veriliyor. Aslında ukubeddar dünya hayatının sonu. Yani tam kelime manası bu demek ama hani dünya hayatının sonu derken neyi kastediyor burada Mevlamız? En güzel sonu. Ne o en güzel sonu? İşte şimdi Mevlamız anlatmaya başlıyor. Yani dünya hayatının sonu, o en güzel son nedir o? Mevlamız buyuruyor ki cennetü adnin, adin cennetleridir. İşte bu Allah'a verdikleri sözde duranlar, işte şu vasıflara haiz olanlar, şu özelliklere haiz olanlar, sahip olanlar, onlar için ne vardır? Cennetü adnin, adin cennetleri vardır. Kıymetliler şöyle, e, cennet sekiz kat. Cennet sekiz kat, cehennem yedi kat. Şimdi normalde bizde birinci kat en alttadır değil mi? Mesela bir, iki, üç, dört, e, zemin bir, iki, üç, dört böyle yukarı doğru çıkar. Ama cennette tersi bu. Birinci kat en üst kat. Cennette aşağı doğru diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani tabii hepsi cennet. Yani hepsi cennet. Yani hepsinde böyle e, sınırsız, böyle sonu olmayan bir huzur var. Nimetler var. Ama işte o birinci katta kimler var? Peygamberler. Ondan sonra E, sıddıklar, şehitler, salihler, Allah dostları, güzel ahlaklı olanlar. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Güzel ahlaklı olanlar da diyor birinci katta olacak. Peygamberlere komşu olacak diyor hmm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte o birinci kat, ikinci kat, işte hadis-i şerifler var, farklı rivayetler.
İnşallah.
İşte birinci kat Firdevs cenneti. Hemen alt kat Adin cenneti. Hani böyle bu şekilde söylüyorlar. Ya da işte birinci kata da Adin cenneti diye söyleyenler de var müfessirlerden. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki cenneti istediğiniz zaman Allah'tan Firdevs cennetini isteyin. Hani hatta şöyle bir hadis-i şerif de var. Allahümme inni es'elukel cennetel firdevs. Ya Rabbi senden Firdevs cennetini istiyorum. Şimdi neden böyle buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Çünkü o birinci kat peygamberlerin oturduğu, yani kat, birinci kat Firdevs cenneti. İşte Adin cennetinin hemen aşağısı diyelim. Yani aşağı yukarı aynılar. Ondan sonra işte bu vasıflara haiz olanlar, Allah'a verdikleri sözde duanlar, onlara ne var? Adin cennetleri var. Yedhulûnehe ve onlar oraya girecekler. Onlar oraya girecekler. Hem girecekler hem de ebedi olarak cennette kalacaklar. Mevlamız Celle Celaluhu bizlere nasip eylesin.
Tamam.
İşte mesela sekiz kat hemen şurada söylemiş olalım. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın derecesiyle e, mesela İmam Rabbani Hazretleri anlatıyor bunu. Hazreti Ayşe annemiz, tamam, müminlerin annesi e, ama şimdi bir peygamberle Ayşe annemizin derecesi bir midir? E, elbette değildir. Ama ikisi de cennette aynı evde oturacaklar mı? Evet, aynı evde oturacaklar. Değil mi? İkisi de cennette aynı evde oturacaklar. Peki şimdi e, cennetten istifadeleri nasıl olacak? Şimdi derece olarak aynı değiller. Biri peygamber aleyhissalatü vesselam, biri peygamber eşi. Tamam, ikisi de cenneti hak etti. E, ikisi de aynı evde oturuyor. İşte diyor ki İmam-ı Rabbani Hazretleri, şöyle bir tespiti var orada. Diyor e, yedikleri yemeklerden, yedikleri meyvelerden ve sebzelerden aynı tadı almayacaklar diyor.
Allah Allah.
Yani peygamberin aldığı tatla işte Ayşe annemizin ya da alt tabi tabi alt kattaki müminlerin aldığı lezzet farklı olacak.
Yiyecekler ama.
Mesela şöyle de diyebiliriz onu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında ziyarete gittik, toplandık. Böyle ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurun bir yemek yiyelim dedi. Şimdi peygamberimizin yanındayız cennette. Bir sofra kuruldu. Ondan sonra peygamberin evindeyiz. En üst kattayız. Mevlam nasip etsin inşallah. İşte orada şimdi Peygamber Efendimizin aldığı tatla, lezzetle o nimetlerden, yani oraya gelenlerin aldığı lezzet aynı olmayacak.
İşte o yüzden derece derece. Ama biiznillah hepsi cennet mi? Hepsi cennet. Mevlam nasip etsin inşallah. İşte e, Mevlamız böyle buyuruyor. Onlara ne var? Adin cennetleri var. Onlar orada işte ebedi kalacaklar. Başka? Ve men salaha, bir de işlerini düzeltenler, salih amel işleyenler. Kimlerden? Min âbâihim, onların babalarından. Başka? Ve ezvâcihim, eşlerinden, bir de ve zürriyâtihim, çocuklarından da hep beraber cennete girecekler. Şimdi burada tabii babaları diyor ama kıymetliler, yani buraya anne de girer, dede de girer, nine de girer. Ama tabii Mevlamız bir kayıt düştü buraya. Burası önemli. Yani e, Allah'a verdikleri sözde duranlar. Peki ya Rabbi, bir de diyor ki evet annesi babası da girecek cennete. Dedesi ninesi de girecek cennete. Hanımı da girecek, kocası da girecek, çocukları da torunları da girecek ama Mevlamız buyuruyor ki ve men salaha yalnız. Ve men salaha. Yani salih amel işleyenler, işlerini düzeltenler. Böyle oldu mu hep beraber diyor cennete girecekler. Mutlu, huzurlu cennette olacaklar. Allah Celle Celaluhu onlara köşklerini ayarladı, saraylarını ayarladı, villalarını ayarladı. Böyle deniz manzaralı, göl manzaralı, ondan sonra orman manzaralı hepsi hazır. Ama işte diyor ki Mevlamız önce yani anası, babası, eşi, çocukları, yani onlar da diyor salih amel sahibi olması lazım. Onların da salih amel sahibi olması lazım. Bir de kıymetliler şöyle bir müjde var burada. İkinci bir görüş olarak deniyor ki yani bir kişinin anası babası ya da eşi ya da çocukları ondan sonra kafir olmadığı müddetçe, Müslüman mı bu? Müslüman. Ama günah sahibi olabilir, günahkar olabilir ya da büyük günah sahibi olabilir. Rabbim muhafaza etsin. Diyor ki o az önce ifade edilen işte Allah'a verdikleri sözde duranlar, yani bunlar Allah için çok değerli. Çünkü Allah'a verdikleri sözde durdular. Allah bu kullarından memnun. Allah bu kullarından razı. İşte başka bir ayet-i kerime okuyalım. Estaizu billah. Ele, agah olun. İnne evliya Allahi. Allah dostları için la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar ahirette korkmayacaklar, mahzun da olmayacaklar diyor Mevlamız. Mahzun da olmayacaklar diyor. İşte o yüzden kıymetliler bu ayet-i kerimede şöyle bir müjde var. Diyor ki şefaate diyor burada bir işaret vardır. Yani mesela bir kimse tamam cenneti kazandı, Allah dostuydu, Allah'a verdiği sözde durdu, tebrik ediyoruz. Mevla diyecek ki kulum şuradan ananı babanı, dedeni nineni al, eşini al, çocuklarını al, torunlarını al. Şöyle mutlu olacağın kim varsa yani şöyle akrabalarından sen mahzun olma yeter ki. Çünkü ben söz verdim, dedim ki benim dostlarım mahzun olmayacaklar bugün. Üzülmeyecekler bugün.
Ama işte kafirse artık ona yapacak bir şey yok. Çünkü kafir cennete giremeyecek zaten. Kafirse onlar cennete giremeyecekler. İşte Nuh Aleyhisselam dedi ya, Ya Rabbi sen bana ehlimi söz vermiştin dedi. Değil mi Nuh Aleyhisselam? Sen bana ehlimi söz vermiştin. Halbuki çocuğum boğuldu dedi. Oğlum benim gözümün önünde boğuldu deyince Mevlamız ne buyurdu? Kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlik. Hayır dedi ey kulum Nuh, o senin ailenden değil. Çünkü ailenden olabilmesi için evet bir kan bağı lazım ama Mevlamız şunu söylüyor, asıl bağ iman bağıdır diyor. Tamam, kan bağı o mutlaka lazım. Kan bağı artı iman bağı. Eğer diyor iman bağı yoksa ey kulum Nuh, o evlat senin evladın değil dedi.
Kan bağı işe yaramıyor.
He, orada yaramadı yani. Tabi işe yaramadı derken Nuh Aleyhisselam babadır, gönlü gitti yani. Oğlu gözünün önünde boğuldu. İşte mesela deprem, Rabbim muhafaza etsin, vermesin yani. Ondan sonra işte depremde mesela gözünün önünde ölenler oldu değil mi? Şimdi Nuh Aleyhisselam da gözünün önünde oğlu boğuldu gitti. Yani içi yanıyor. Baba yani çünkü orada. Ondan sonra işte ama Mevlamız diyor ki evet tamam bir kan bağın var. Ey Resulüm, ey Peygamberim Nuh, ama iman bağı olmadığı için o senin oğlun değil. Yani innehu leyse min ehlik. O senin ailenden değil. İşte aynı şekilde ahirette de Allah Celle Celaluhu şefaat hakkı verecek. Şefaat hakkı verecek. İşte bakın çok önemli burası da yine. Mesela bir şefaat hakkı verilenler var. Şefaat hakkı verilenler var. Bir de şefaat arayanlar olacak. O da var hadis-i şeriflerde. Sağa bakacak diyoruz, sola bakacak. Acaba beni kurtaracak birisi var mı diye. Yani bana şefaat edecek birisi var mı diye diyor kişi ahirette sağına soluna bakacak, önüne arkasına bakacak ama bulamayacaklar var. Yani kendisine şefaat edecek kimse bulamayacak ve ona efendim diyor ki cehennem gösterilecek deniyor. He, o zaman Allah bize nasıl bir iman versin, nasıl bir salih amel versin? Yani Allah bize şefaat etme yetkisi versin yani. Öyle yaşayalım dini mübin İslam'ı. En azından etrafımızdaki insanlara faydamız olur. Değil mi? Ama bir de öyleleri var ki diyor, onlar da diyor şefaat edecek, acaba birisi bana şefaat edebilir mi diye sağına soluna bakacak, önüne arkasına bakacak, bir de öyle arayanlar olacak diyor. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. İnşallah buradan kaldığımız yerden okumaya devam ederiz. El Fatiha.